Yılı görerek, özetleyerek üzerine ne bina edebiliriz, ne inşa edebiliriz o gözle baktık.
Allah razı olsun.
O açıdan Rifat Börekçi merhumun göreve başladığı ilk günden göreve başladığımız güne kadar görerek, okuyarak, çünkü tarihine bakmadan geleceğini inşa etmek imkanından mahrum kalabiliriz. O açıdan çok önemli bunlar. Tabii hala devam ediyor bu. Yani o zaman da söylenmiş.
Yine küçük bir paranteze müsaade buyurun.
Estağfurullah. Buyurun lütfen.
O dergi çıktığı zaman yayın dairesi benimle çalışıyordu.
Evet.
Derginin genel yayın yönetmeniydim. Bu yayından sonra Alevi vatandaşlarımla benim aramda, inanınız, süren devam eden çok vefalı vatandaşlar bunlar.
Hı hı.
Alevi kardeşlerimiz bizim, Alevi vatandaşlarımız fevkalade vefalı, bir küçük selamı bile unutmayan vatandaşlarımız o günden bugüne aramızda tahmin edilemeyecek kadar bir muhabbet oluştu.
Yani
Parantezi kapattım.
gönül terbiyesi üzerine bina edilmiş bir meşrebe mensup olan herkese o yakışır zaten.
Evet efendim, evet.
Yani hünkârın yolu.
Bir kültür, yani Alevilik kültürü gerçekten, yani yaşaması, yaşatılması lazım gelen bir nefis kültür.
Evet. Şimdi doğrusu muhtelif zamanlarda biz öz eleştiriler yaptık. Şimdi de müsaade ederseniz ben o önce tabii sorunuza net cevap vereyim. Nedir? Anayasa, Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kuran maddeyi hatırlarsanız İslam dininin inanç, ibadet, ahlak esaslarını
Yürütmek,
yürütmek, toplumu din konusunda aydınlatmak, yönetmek.
ibadet yerlerini yönetmek.
Şimdi burada herhangi bir mezhebin, herhangi bir meşrebin, herhangi bir tarikatın, herhangi bir yorumun sadece esaslarını, evet böyle bir şey yok.
Kültürün,
Yani asla kendisini bir yoruma, bir meşrebe, bir ekole hapsedemez Diyanet İşleri Başkanlığı. Bunu İslam dininin gereği olarak da yapamaz, bunu yasaların gereği olarak da yapamaz. Bir defa burada
yani sünnilik çerçevesi de kalamaz.
evet, asla, evet, kalamaz. Böyle bir imkanı, böyle bir ihtimali yoktur. Peki ihmaller yok mudur? Vardır.
O öz eleştiri dediniz, ihmaller, buyurun, lütfen buyurun.
Şimdi onları söyleyeceğim. Nedir o? Onu ben açık yüreklilikle uluslararası bir toplantıda da ifade ettim.
Onu yapalım, öz eleştiri yapalım gerçekten. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Dedim ki birincisi Diyanet İşleri Başkanlığı bunu görerek, Anadolu'daki bu farklılıkları görerek,
Yani çok yerinde bir şey oldu.
En azından kendi din görevlilerini bu kültür hakkında, yani Alevilik kültürü hakkında da bilgi sahibi yapamaz mıydı? Bilgi vererek, bilgilendirerek o yolla aradaki ayrılığı, gayrılığı ortadan kaldırmaya çalışamaz mıydı?
En başta kendi görevlilerimiz, imamlarımız, hatiplerimiz.
Evet, en basit birinci şey bu.
Evet.
Bunu kısmen yapamadı diyemeyiz. Bunu daima her Diyanet İşleri Başkanımız, başkanlık yetkilileri aslında bunu düşünmüştür. Ama bunu etkin olarak yapamamışız. Peki şimdi yapıyor muyuz? Şimdi yapıyoruz. 2 senedir hocam. Alevi vatandaşlarımızın yaşadığı bütün illerdeki görevlilerimize yönelik hem de ilahiyat fakültelerinden bu konunun uzmanı olan akademisyenler marifetiyle çok önemli bilgilendirme kursları düzenleyerek dört kapı nedir, 40 makam nedir, Hacı Bektaş kimdir, Hoca Ahmet Yesevi kimdir, nasıl geldi Anadolu'ya, bu farklı yorum nasıl oluştu, bu farklı yorumun farklılıkları nasıl ortaya çıktı, hangi ayete dayanır, hangi hadise dayanır, cemevinde neler yapılır, cem ayini nedir, bütün bunlar konusunda bilgilendirdik ve bu çalışmamızı Din Eğitimi Dairemiz, Din Eğitimden sorumlu Başkan Yardımcımız Profesör Şevki Aydın hocamız ve İlahiyat Fakültelerindeki hocamızla birlikte çok yoğun bir çalışma devam etti ve bu çalışma şu anda bitti.
Bravo, bravo.
Birincisi bu. İkincisi çok önemli bir şey daha. En azından bu kültürün, bu yorumun referans kaybını önleyemez miydi? Çünkü bu kültür sadece şifahi kültüre dayanmıyor. Bu kültürün yazılı kaynakları var. Hoca Ahmet Yesevi'den Hacı Bektaş Veli'ye kadar, Hacı Bektaş Veli'den Pir Sultan'a kadar ve günümüze kadar bir de yazılı gelenek, bir geleneği var. Bu geleneği ihya ederek referans kaybını önleyemez miydi Diyanet İşleri Başkanlığı? Gerçi o konuda mesela Mevlana Diyanet'in bir Mesnevi yayını da yoktur. Bir Gazali'nin bir İhya Ulumuddin yayını da yoktur. Herhangi bir efendim bir İbn Sina yayını da yoktur.
Bu arada Hacı Bektaş Veli'nin makalat yayını da yoktur.
Yani evet, yoktur.
Siz bir yayın faaliyeti başlattınız herhalde hocam ama bir reklam arası vereceğiz.
Onu belirteceğim.
Tam burada bıraksak ve izleyicilerimiz bu reklam arasında bu Alevi kültürü ile Hacı Bektaş öncesi ve sonrası Alevi kültürü ile ilgili yayınlarınızı ben de merak ediyorum.
Peki efendim.
Getirdiniz mi buraya?
Getirdim.
Ben de merak ediyorum. İzleyicilerimiz de merak ediyor. Bir reklam arasından sonra devam edeceğiz. Efendim bir kısa reklam arası.
Mutluluğu sadece tüketimde arayanlar, mutluluğu da tükettiğinde çaresiz kalır. Ya sadece tüketerek tükeneceğiz ya da üreterek var olacağız.
Her şeyin anası üretimdir.
Üretim berekettir, zenginliktir. Bu coğrafyada geleceği biz tasarlarız.